Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Last Day on Earth'a devam ediyorum. Arkadaşlar bugün e, biliyorsunuz e, neydi o? <laughs> Sezon üç, sezon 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 altı geldi. E, ve bir iki tane ev geldi işte, onları bir tanesi ilkine gittim ben. Video videoya çekemedim. E, ama şimdi yeni gelene gidip videoya çekeceğim. Yeni gelen oldu. Eee Discord'da e, konuşuyorduk. E, neydi o? Burada zombi yokmuş, sadece raider'lar varmış. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar bu arada raid, e, ne, Discord, Discord linki açıklamada, hemen videoyu küçültüp Discord'da katılabilirsiniz. E, devam edelim. Şimdi ben hemen varıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırlığım da bu şekilde. Aa, şeyi unuttuk. Neyse artık yapacak bir şey yok. Çantayı unuttum. Neyse hadi bakalım, aksiyonlu başlayacağız mı? <clears throat> Galiba aksiyonlu başlayacağız. Şu an heyecan var. Bayağı bir korkmuyor da değilim. Geber. Gel. Ee, kusura bakmayın, ara sıra konuşamıyorum. Şunu da kes. Bunda alacak bir şey yok. Keşke balta getirseymişim yanımda. Bunlardan toplardım hiç olmazsa. Ee, hey, cana bak. Canı unuttum. Bunu da at buraya. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda zaten baktık. Bunu da açalım. Evet. Şunu alırım. Bunu almaya gerek yok. Benim şu anlık yok. Sonra olur mu bilemem. Burada lootlanacak hiçbir şey yok. Evet.
Etrafı araştırıyorum şu an arkadaşlar. Ben buraya inmeyeceğim. Bilemiyorum ne olacağını. Şu anlık inmeyi düşünmüyorum yani. Eyvah. Ya zombi gelmesin ya. Zombilerle uğraşmayı hiç sevmiyorum. Bunda bir şey yoktu. Buna bakmadım galiba. Bu arada canımızı da yenileyelim. Bu mum. Mum buldum. Oha. Mum var mıydı daha önceden oyunda ya? Hiç fikrim yok. Şunu al. Bunu al. Bunu da alalım. Bu arada şeker ne işe yarıyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Wow. Aa, şurada bir tane daha kapı var, bakacağım. Kilitli. Hmm. Neyse kalsın, hiç uğraşma. Yayım. Uğraşmaya hiç gerek yok. Evet. Sanırım burası bu kadar. Ee, başka ne var? Ee, bu kadar mı burası ya? Sonra. Aa. Oo, içecek. Enerji içeceği, tamam. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet, döndüm. Arkadaşlar bu arada bazı yerlerde çok konuşamadım. Bunu fark ettim. Ee, neden konuşamadım bilmiyorum. Ee, sonra şu klik çuk muydu? Klik miydi? Neydi bunun ismi? Çuk çakmış. <laughs> Şunu atalım. elli. <clears throat> Sonra şundan koyalım. Biraz da bundan versin. E, bu kadar mı? Çivi niye getirmedim ben ya? Neyse. Bunu da unuttum arkadaşlar. Şu ikisini getirmeyi unuttum. Bir pine plank, bir de nails. Yani çivi getirmeyi unuttum. E, bundan getirmezdim, bunu da söyleyeyim. Elimde çok fazla bile yani otuz tane olsa belki getirirdim de. iki tane olduğu için iki tane yani getirmek mantıksız geldi, elimde çok fazla yok. Başka ne var? İşte bu, böyle burası. Günlük gülistanlık bir yer. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Onun dışında işte geldim ben buraya video dışı. Keşke videoya çekseymişim. Onun dışında burası kilitli arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz üzere.
Oo, burada kafesler var. Muhtemelen bu kafeslerle alakalı bir şey olabilir. Yani bu kafeslerle alakalı bir şey gelebilir. Merak etmedim değil. Onun dışında şuraya gelelim. Ee, evet. Ne diyor? Level iki. Şundan alacağım. Uf. Yalnız bomba da güzel. <clears throat> Ya keşke şu şununla e, şu yer değiştirseymiş. Şu e, neydi? Tactical Backpack'le e, Engine Part yer değiştirseymiş. Çünkü Tactical Backpack'in kilitli olması beni üzdü açıkçası. Sonra Stranger var. Daha üç tane Stranger var. Neutral neutral. Allah Allah. Herhalde bunlar daha belli değil. Evet. Başka ne yapabiliriz? Şu eve bir bakalım. Girdim değil mi ben daha önce bu eve? Girdim girdim. <clears throat> Ee, kusura bakmayın. <clears throat> Evet. Hmm. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.